Bu dergahta kibir olmaz. Boynu bükük giren gelsin. Tevbesiz bir zikir olmaz. Toprağa yüz süren gelsin. Mevla'yı tek ilah bilen, sevmemeyi günah bilen, her gönlü bir dergah bilen, aşkla yanıp eren gelsin. Yanık türkü yakan değil, sevdalara akan değil, sevap için bakan değil, güzelliği gören gelsin. Kazanırken kar gününde, kıymetliyi dar gününde, korkuyorken zor gününde, azından çok veren gelsin. Nefsle gören hesabını, açık tutan dil babını, öfkesini, gazabını sırt üstüne seren gelsin. Yalnız iken çokmuş gibi, meydanda er yokmuş gibi, sadakta son okmuş gibi, umutla yay geren gelsin. Başı arşa erse bile, dostu şaki görse bile, vefa kırk yıl sürse bile, terk etmeyen yaren gelsin. Vefa kırk yıl sürse bile, terk etmeyen yaren gelsin.